Yerebatan Sarayı, İstanbul'un en eski ve mistik yapılarından biridir. Adını, yeraltı su kaynakları ile dolu olduğu için Yerebatan olarak almıştır. Tarih boyunca birçok farklı amaç için kullanılmış ve günümüzde müze olarak ziyaret edilmektedir. Ziyaret demişken kanalımıza abone olup yorum yapıp beğeni butonuna basarak bizleri desteklerseniz bizi mutlu etmiş olursunuz. Yerebatan Sarayı'nın tarihi sadece bu yüzeydeki yapı ile sınırlı değildir. Yer altında uzun tüneller ve gizli odalar var gibi görünüyor. Tıpkı bir labirent gibi, bu koridorlar Yerebatan'ın derinliklerinde gizlenir ve ziyaretçileri keşfetmeye çağırır. Bazıları, Yerebatan Sarayı tünellerinin karanlık ve lanetli olduğuna inanıyor. Yıllardır, bu koridorların anlatılan hikayeleri, sıradan birer yapıdan daha fazlası olduğunu gösteriyor. Bir zamanlar, bu tünellerde su altında keşfedilmemiş hazineler bulunduğu ve hatta İstanbul'un hükümdarları tarafından kullanıldığı söylenir. Bir efsaneye göre, Yerebatan Sarayı'nın derinliklerinde yıllar önce bir gizli mağara bulunmuştu. Bu mağara, zamanında İstanbul'u ele geçirmek için savaşan düşmanların saklandığı bir yerdi. İstanbul'u fethetmek isteyenler, bu tünellere girerek savaştılar ve sonrasında kazandılar. Ancak bu savaşta, mağarada saklanan insanların ruhları hala Yerebatan Sarayı'nda dolaşıyormuş gibi görünüyor. Bazı ziyaretçiler, Yerebatan Sarayı'nın gizli tünellerinde hayaletler görüyorlarmış gibi hissediyorlar. Derinliklere inen merdivenlerden inmek, karanlık koridorlarda yürümek cesaret gerektiriyor. Ancak cesaret edenler, bir dizi gizemli tünel ve mağara duvarları arasında kaybolurken, ortaya çıkan manzaraların etkisinde kalıyorlar. Yerebatan Sarayı'nın bir diğer adı da Cistern'dir. Bizans İmparatoru Justinianus tarafından altıncı yüzyılda inşa edilmiş ve su ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılmıştır. üç yüz otuz altı sütun üzerine oturtulmuş ve toplamda yaklaşık dokuz bin sekiz yüz metrekare alanı kapsamaktadır. Sarayın içerisinde başlıklı sütunlar ve birçok ilginç detay bulunmaktadır. Yerebatan Sarayı'nın mistik atmosferi, ziyaretçilerin hayallerini süslüyor. Tarihi yapılardan hoşlananlar için Yerebatan Sarayı gerçek bir cennet olabilir. Tarihi dokusu, gizemli tünelleri ve mistik anıları ile bu yapı, İstanbul'un farklı yüzüne doğru bir yolculuk sunar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni projelerde yeniden karşınızda olacağız. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin.
하나, 둘, 셋.
You things do things you do you things. 하나, 둘, 셋.